Ramazan mukabelesi şimdi başlanabilir mi? Efendim hem Ramazan mukabelesi diyorsun, hem şimdi başlanabilir mi diyorsun. Ramazan günlerinde e, Ramazan'da özel camilerde Kur'an okunur, müminler de onu dinler. Ramazan mukabelesi bu nedir? Şimdi okusan Kur'an, şimdi de sevap, şimdi de dinleyebilirsin ama Ramazan'da okumak daha başka. Müminlerin ayı çünkü. Ramazan mukabelesi olmaz efendim o. Şimdi sevap ha, gene sevap alırsın. E, gene Kur'an oku, camide dinle. Ha, mukabele o. Ama Ramazan mukabelesi başka efendim. Şimdi e, Ramazan'ın gününe, zamanına saygı duymak da, yani dini hükümleri arz ediyoruz size. E, adam e, oruç tutmuyor mesela, adetli kadın. Adam e, doktor demiş sakın oruç tutma. Oruç tutarsan öleceksin. Hayati tehlike var. Bu da böyle hastalık varsa tutmayabilir ama Ramazan'a hürmeten sokakta yemek yiyemez. Su içemez. Dinen arz ediyorum efendim ben. Dinen arz ediyorum. Başka şeylere karışmıyorum. Evet, dini hükümler arz ediyorum. Herkesin içinde yemek yiyemez, su içemez, sigara içemez, oruç, onu, oruç, Ramazan'a saygı duyacak. Böyle saygı duyacak. Ee, mesela bir kadın kuşluk vakti hayzı kesildi. Halbuki oruca ne zaman başlanıyor efendim? Ta sabah şeyden, imsak vaktinden başlanıyor. Ona, ona bu tam gün sayılır, oruç sayılır. Ama gündüz gündüz şeysi kesildi. Kadının hayzı kesildi. Ramazan'ın gününe, zamanına saygı duyacak. Akşama kadar bir şey yemeyecek, içmeyecek. Ramazan'a saygı. Oruç sayılmayacak. O günü kaza edecek ama Ramazan'a saygı efendim. Evet, sokakta yemediği gibi evde bile olsa adeti kesilen kadın Ramazan günü gündüz hayız kesildikten sonra akşama kadar hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek. Ramazan'a saygı efendim. Ramazan saygı. Ramazan mukabelesi de Ramazan'a mahsus camilerde böyle şeyden, bu Peygamberimizin sünneti. Ee, dışarı zamanda da Kur'an okunur, dinlenebilir. Ona da mukabele edilir ama Ramazan mukabelesi ayrı. Zamana, zamanın şerefi var.